Konuklarımız. Marka iki bin on ödülünün sahibi Elif Şafak. Ödülünü almak üzere huzurlarınıza Elif Şafak'ı davet ediyorum. Teşekkürler. Huzurlarınızda Elif Şafak.
Ben herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Burada olmak benim için hem mutluluk verici hem de heyecan verici. Onun için bir sürçülisan edersem affola. Ee, hakikaten. Benim işim yazmak, benim işim hikaye anlatmak, romanlar kaleme almak. Ve e, işim diyorum ama aslında biraz da işin, e, lafın gelişi iş. Çünkü yazarlık bir iş değil, bir meslek değil, bir kariyer değil. Bence yazarlık bir yaşam biçimi. Hayatı, dünyayı, insanı anlama, okuma biçimi. Öyle bakıyorum. O yüzden ben mesela haftanın belli günlerinde, belli saatlerde sabah dokuzdan akşam beşe kadar üretip ondan sonra o kimliğimi çıkarıp bir kenara koymuyorum. Ya da kamusal alanda belli bir üretim yapıp ondan tamamen bağımsız ayrı bir özel hayat yaşamıyorum, yaşayamıyorum. Aslında isterseniz ben bazen sabahları çalışıyorum, bazen geceleri, bazen akşamları. Hiç düzenli bir çalışma zamanı, ritmi yok. Bazen yemek yerken yazıyorum, bazen uykularımda yazıyorum, rüyalarımda. Çünkü bence bu işin içinde bilinç de var, bilinçaltı da, akıl da var, akıl dışı da. Entelektüel birikim de var, sezgi de, mantık da var, delilik de. Ve bütün bunların toplamıyla, onun terkibiyle aslında yaratıcılık bence vücuda geliyor. Peki eğer öyleyse, yani yaratıcı, yaratıcılık bu kadar karmaşık gibi görünen bir şeyse, acaba öğretilebilir mi? Bunun bir püf noktası var mı? Çok basit bir hikayedir ama bence çarpıcı bir hikaye, belki bilirsiniz. Kırk, kırk ayak ile e, ateş böceğinin hikayesi. Ormanda bir kırk, kırk ayak yaşarmış ve inanılmaz başarılı bir sanatçıymış, inanılmaz iyi bir dansçı. E, ayaklarını böyle büyük bir ahenkle kullanarak süper dans edermiş kırk ayak. Bir de ateş böceği yaşarmış aynı ormanda. Ateş böceği biraz kıskanırmış kırk ayağı.
Biraz da merak edermiş bu işin sırrı nedir, püf noktası nedir diye. Ve bir gün bir mektup yazmış Kırkayak'a. Demiş ki işte saygıdeğer Kırkayak, ben size çok hayranım. Şöyle seviyorum, böyle seviyorum sizi. Ama bir konuyu çok merak ediyorum. Siz dans etmeye başlarken acaba önce hangi ayağınızı atıyorsunuz? Bu kırk ayağınızdan acaba hangisi ilk adımı atıyor? Kırkayak mektubu okumuş, düşünmüş, düşünmüş, düşünmüş ve bir daha hiç dans edememiş. Çünkü fazla düşündüğümüz zaman doğallığımızı kaybediyoruz. Ve sanatçının, edebiyatçının, bence yaratıcı işler yapan her insanın o doğallığa ihtiyacı var. Yani biraz da ne yaptığımızı bilmememiz lazım. Biraz sarhoş olmamız lazım. O esneklikle hareket etmemiz lazım. Peki o zaman yaratıcılık doğuştan gelen bir kabiliyet mi? Tanrı vergisi bir şey mi? Yoksa sonradan edinilen bir meziyet mi? Geliştirilebilir mi? Öğretilebilir mi? Yaygınlaştırılabilir mi? Ben bunun mümkün olduğuna inanıyorum. İlla da bir oran vermem gerekse bana sorsanız kabiliyete, ki hepimiz bence doğuştan nice kabiliyetlerle geliyoruz bu dünyaya, yüzde kırk veririm, yüzde otuz üç veririm. Ama bence geri kalanı emek, kendini geliştirmekle ilgili bir şey. Bugün bütün dünyada gelişen çok önemli, benim önemli gördüğüm bir sektör var ve bu başlı başına bir sektör oldu artık. Yaratıcı yazın, yaratıcı yazarlık adı altında üniversitelerde bölümler kuruluyor, kürsüler açılıyor, dersler veriliyor. Ben de bu tür dersler verdim, veriyorum da. Ee, ve öğrenciler, binlerce öğrenci yazar olmayı öğrenmek için bu tür bölümlere kaydoluyor. Sınavlara giriyorlar, tez yazıyorlar bu konuda. Veya keza üniversite dışında kurslar açılıyor. Yine birçok insan para vererek, belki çok büyük meblağlar değil ama belli bir ücret ödeyerek bu kurslara devam ediyorlar. Ve yaratıcılığın, yaratıcı yazının sırlarını, püf noktalarını almaya çalışıyorlar. Bu mümkün mü? Yine mümkün olduğunu düşünüyorum. Çünkü her ne kadar işin içinde bir bilinmezlik, bir sarhoşluk olsa da birbirimizle paylaşabileceğimiz, yaygınlaştırabileceğimiz temel kilit noktaları da var bence. Bir o kadar <clears throat> ilhama inanıyoruz. İlham perilerine inanıyoruz. Mesela Antik Yunan'dan beri, eski çağlardan beri baktığımızda e, Antik Yunan'da ilham perileri olarak geçiyor. Yani çoğul, tek bir peri değil. Ya da aydınlanma döneminden kalma gravürlere baktığımızda, resimlere, e, birçok filozofun, düşünürün böyle işte masa başında ya da ateşin yanında elleri şakağında beklediklerini beklerken resmedildiklerini görüyoruz. Neyi bekliyorlar? İlham perisinin gelmesini. Gelsin ki yazmaya başlayabilsinler. Yani ilhamı biraz dışarıdan arıyoruz. Dışarıdan gelmesini bekliyoruz sanki. Keza Osmanlı son dönem yazarlarımızın, şairlerimizin metinlerine baktığımızda onlar da ilhamı dişi, kadın olarak algılıyorlar. Ve hatta kimilerinin yazılarında hakikat çirkin bir acuzeye benzetiliyor, yaşlı ve çirkince bir kadına benzetiliyor. Hayal ise çok alımlı genç bir kadın olarak tasvir ediliyor.
Şimdi bir kadın yazar olarak benim burada ilgimi çeken nokta şu. Nedense hep ilhamı dişi olarak algılıyoruz, varsayıyoruz. İlhamı alacak olan kişinin de erkek olduğunu varsayıyoruz. Yani kısacası kalemi tutan elin, üretecek olan kişinin, kalemin öznesinin erkek, ona ilham veren, onu harekete geçiren, onda güzel duygular uyandıran varlığında dişi olmasını bekliyoruz. Bu bütün dünyada böyle ola gelmiş. Çünkü yazılı kültür erkek egemen bir kültür ve binlerce yıl boyunca da bu böyle oldu. Evet, bugün çok ciddi kırılmalar var, bunda değişimler var ama hala bu özelliğini tamamen yitirmiş değil. Türkiye'de de çok önemli kadın şairlerimiz var, çok değerli kadın yazarlarımız, bence çok değerli köşe yazarlarımız var, kadın akademisyenlerimiz var. Medyada kadınlar çok görünür ama bununla beraber resmin bütününe baktığımızda haritanın genelinde hala e, ağırlıklı olarak erkek egemen bir yazılı kültürümüz, yazın dünyamız var. Halbuki sözlü kültüre baktığımızda durum tam tersine. Sözlü kültürde kadınların çok daha başat rol oynadıklarını görüyoruz. Anneler, anneanneler, anne, anneannelerimizin anneleri, kuşaktan kuşağa aktarılan, belki yazıya çok dökülmeyen ve yeterince de bence takdir görmeyen, kıymeti bilinmeyen muazzam bir zenginlik var orada. Ben o dünyadan çok besleniyorum ve mümkün olduğunca o dünyadan getirdiğim unsurları, yani işte masallar, efsaneler, mutfak kültürü, ninniler, küçük gibi görünen ama gündelik hayatımızda son derece önemli olduğuna inandığım birçok unsuru yazılı kültüre taşımaya gayret ediyorum. Kısacası ben yazılı kültürle sözlü kültürün yakınlaşması gerektiğine inanıyorum. Bunun için de yazılı kültürün kendini tepede bir yere koymaması gerekiyor. Bana göre elitist bir tavır içine girmemesi gerekiyor. Ama belki burada biraz es verip kendi hayatımdan, kendi çocukluğumdan bahsetmem lazım. Belki o zaman daha iyi açıklayabilirim. Ben bin dokuz yüz yetmiş bir yılında doğdum Fransa'da ve e, çok kısa bir süre sonra annemle babam ayrıldılar, boşandılar. İlk gençlik yıllarım, çocukluk yıllarım aslında iki kadının yanında geçti. Bir anlamda ben kendimi iki kadının eseri olarak görüyorum. Bunlardan bir tanesi annem, öteki de anneannem. Annem daha modern, şehirli, eğitimli, kültürlü, batılılaşmış, çağdaş Türk kadını. Anneannem ise biraz daha batıl inançları olan, o sözlü kültür dünyasını iyi bilen, maneviyatı daha belki e, güçlü, daha çok dua eden, e, dediğim gibi görünmeyen dünyaya da daha çok inanan, kısacası uzun lafın kısası geleneksel, daha geleneksel Türk kadını. Ve bizim toplumumuzda her iki kadınlık modeli de mevcut. Her iki kadınlık modeli de aynı çatının altında yaşıyor yan yana. Ve ben her ikisini de gözlemleyerek, görerek ve en önemlisi severek büyüdüm. O yüzden her ikisinin, yani her iki dünyanın da, annemin ve o yazılı kültürünün, eğitim dünyasının ama anneannemin ve onun o geleneklerinin de bende bir izi, bir sentezi olduğuna inanıyorum. Ve birçok okur da zannediyorum bu sentezi romanlarımda bulabiliyorlar. Sentez dedim, sentez benim için önemli bir kelime. Yazılı kültürle sözlü kültürü, Doğu'nun anlatım teknikleriyle Batı'nın roman geleneğini, Ee, belki duygularla aklı, birçok şeyi harmanlamanın, sentezler yaratmanın önemine, kıymetine inanıyorum. Benim için bir başka önemli kelime akışkanlık. Yani su gibi olmak, yerinde saymamak, kendini tekrar etmemek, değişime açık olmak, yenilemek kendini, merak etmek, merak duygusunu kaybetmemek. Ee, belki küçük çocukları olanlarımız bu salonda bunu hep yaşıyorlardır. Çocukların bence en önemli özelliklerinden bir tanesi merak duygularının bu kadar güzel olması, bu kadar zinde olması. Biz merak duygumuzu ne yazık ki büyüdükçe, yaşlandıkça, yıllandıkça kaybediyoruz. Merak duygusunu ayakta tutmak bana yaratıcılık için elzem geliyor, önemli geliyor. Bir başka önem verdiğim kelime empati. Bence yaratmak için empati kurabilmek lazım. Benim gibi düşünmeyen insanlar, ötekiyle kendimi başkasının yerine koyabilmek, hakikate farklı açılardan yaklaşabilmek. Bence yaratıcılık kibir sevmiyor. Bu da bir paradoks çünkü yaratıcı insanların da çok büyük egoları var aslında. Hepimizin öyle, bende de öyle. Ama bir yandan da bence egoya, nefse dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü kibir bir körlük, kibir bir perde, gözlerimizin önüne çekilmiş bir perde ve o zaman ne kendimizi sorgulayabiliyoruz, ne kendimizi değiştirebiliyoruz, ne de dünyadan feyz alabiliyoruz. Sonuçta bir kitap elinize aldığınız zaman siz tek bir insanın ismini görüyorsunuz orada. Sadece yazarın ismi oluyor. Ama aslında bence her kitap bir ekip işi. İnanılmaz bir ekip var e, arkasında. Ben açık konuşmak gerekirse bunun önemini zaman içinde öğrendim. İlk başlarda bunun ne kadar önemli olduğunu bilmiyordum. Bugün kendimi çok şanslı addediyorum bu anlamda. Çünkü Doğan Kitap'tan arkadaşlarım başta olmak üzere çok güzel bir ekiple çalışıyorum. O yüzden bakmayın siz kitapların üzerinde tek bir insanın ismi olduğuna. Kapağı tasarlayan kişiden editörüne çok ciddi bir emek var onun arkasında. Sonuçta bu işin bir formülü yok, yaratıcılığın herkes için genel geçer bir reçetesi yok. Ama benim çok önem verdiğim dört tane unsur var ve ben sizlerle onu paylaşmak istiyorum bugün. Ben bunlara biraz da ateş, hava, toprak, su diye bakıyorum. O terkiple yaratıcılığın daha da güzelleştiğine inanıyorum. Bunlardan bir tanesi, belki buna hava demeliyim, yolculuklar. Bence yolculuk yapabilmek yaratıcılığı çok besleyen bir özellik. Ama bundan kastım illa da işte ne bileyim çok büyük paralar ayırıp dünyanın bir tarafına yolculuk yapmaktan söz etmiyorum. Kendi kozamızdan, kendi minik gettomuzdan çıkabilmekten söz ediyorum. Belki İstanbul içinde yolculuk yapmak, aslında belki kendi içine yolculuk yapmak. Ama tekrarlardan, monotonluklardan sakınarak biraz daha e, seyahat halinde, biraz daha göçebe bir ruhla yaşamanın insanı ve insanın yaratıcılığını beslediğine inanıyorum. Ben buna hava unsuru diyorum. Sonra toprak.
Benim çok önemsediğim bence toprak okumak. Kitaplar hayal gücümüzü çok besliyor. Bu bir yanıyla bir klişe gibi gelebilir ama bence kitap okumak insanın görsel düşünce sistematiğini inanılmaz zenginleştiren bir şey. Sizler tabii ki kendi alanlarınızda çok vizyon sahibi insanlarsınız. Ama ben merak ediyorum, mesela bir şirkete eleman alınırken acaba onun ne tür kitaplar okuduğu, daha doğrusu kitap okuyup okunmadığı önemli bir soru oluyor mu? Ya da şirket yöneticileri kendi çalıştıkları kurumlardaki insanların daha fazla kitap okumalarını hızlandırabilmek için formüller düşünüyorlar mı? Bu, bu, bu kıymet taşıyan bir soru mu? Çünkü bence hayal gücümüz geliştikçe yaptığımız işin, ortaya çıkardığımız ürünün kalitesi de değişiyor. Hayal gücü sadece yazarlar için, sadece sanatçılar için gerekli değil. Hayal gücü çok gelişmiş bir mimarın ortaya çıkaracağı işler daha farklıdır. Hayal gücü gelişmiş bir doktorun belki de başkalarının teşhis edemediği şeyleri teşhis ettiğini göreceğiz. Yani uzun lafın kısası her sektörde, her alanda ben hayal gücünün ve okumanın insanın yaratıcılığını, ufkunu geliştirdiğine inanıyorum. Buna da toprak diyorum. Ateş, üçüncü unsur. Onu nasıl adlandıracağımı bilmiyorum. Belki arıza demem lazım. Bence insanın bir yerinde bir burukluk, bir hüzün, bir melankoli olması lazım yaratıcılık için. Yani kendini çok da normal hissedememek, bazen ayak uyduramamak, ayak uydurmakta zorluk çekmek, bir karamsarlık, dediğim gibi belki hüzün daha önemli bir kelime. Bu da yaratıcılığı çok besleyen bir şey. Bu da insanı kendi içine dönmeye ve kendi içindeki kabiliyetleri ortaya çıkarmaya teşvik eden bir özellik. Ona da ateş diyorum. Ve su, en sevdiğim özelliği de sona bıraktım. O da aşk. Aşktan kastım hani gidip hemen bir başkasına aşık olmak değil, onu da yapabilirsiniz tabii ki. Ama aşktan kastım insanın sevdiği işi yapması, yaptığı işi sevmesi. Bunun çok muazzam bir fark yaratacağına inanıyorum. Ne yapıyor olursak olalım hayatta, ister bir ekmek fırını işletelim, ister işte dünyaca ünlü bir müzisyen olalım. Eğer aşkla yapıyorsak, muhabbetle yapıyorsak bence ortaya çıkan ürünün derinliği de başka oluyor. Son olarak bir şey söylemek istiyorum. Ben yaratıcılığın, belki bunu beraber de düşünebiliriz, yaratıcılığın bulaşıcı olduğuna inanıyorum. Eğer biz keyifle, aşkla üretirsek, inanarak üretirsek, etrafımızdaki insanlara da bizden bir şey geçiyor. Belki bir hayrımız dokunuyor. Keza yanımızdaki bir dostumuz, bir akrabamız ya da uzakta hiç tanımadığımız bir insan yaratıcı bir edimde bulunuyorsa ondan da bize bir şey geçiyor. Bunu unutmamak, yani o kolektif enerjiden de hepimizin olumlu olarak yararlandığını unutmamak, dolayısıyla kem bakmamak, kem konuşmamak, kötü ve yıkıcı bir şekilde eleştirmemek de bence bir o kadar hem bireysel hem kolektif yaratıcılığın gelişmesinde önem taşıyor. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet.